Çoğu insan spor ve antrenman motivasyonunu sürdürmede zorluk çeker. Ancak gerçek şu ki, başarılı olmanın sırrı sabırlı olmaktır. Spor ve antrenman motivasyonu hakkında şaşırtıcı gerçekler var. İşte bir tanesi. Motivasyonunuzu arttırmak için küçük hedefler belirleyin ve her hedefe ulaştığınızda kendinizi ödüllendirin. Bu, motivasyonunuzu canlı tutmanın etkili bir yoludur. Unutmayın, her başarı adımı sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Spor yaparken zorlanırsanız, kendinize şu soruyu sorun. Neden başladım? Cevabınız sizi tekrar motive edecektir. Sonuçta, spor ve antrenman sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir disiplindir.